Efendim merhabalar, saygılar, sevgiler, hürmetler. Muhabbetimiz devam ediyor. Sizlerle konuşmaya, muhabbet etmeye devam ediyoruz. Muhabbet derken takılıyor mu acaba? Sizlerle konuşmaya, muhabbet etmeye devam ediyoruz efendim. Bugün neden bahsedeceğim? Çok güzel bir konumuz var bugün. Çok da önemli, olmazsa olmaz. Arkadaşlıktan bahsedeceğim. Evet, arkadaşlık. Yalnızlık Allah'a mahsus derler ya. İnsan muhakkak bu dünyada insanlarla muhatap olmak zorunda. Olacak da. Zaten olmazsa hizmet edemez ki. Allah'ın rızasını kazanmak için bile bir insana ihtiyacımız var. Yani birbirimize muhtacız. Birbirimize lazımız, gerekliyiz. İhtiyaç, insan. İnsan insanla yükselecek, insan insanla efendim imtihan olacak. Yani insansız hiçbir şey yok. Hayatta hepimiz insanlarla münasebet ederek, onlarla arkadaşlık ederek, onlarla dostluk ederek yaşayıp gideceğiz. Onun için arkadaşlık çok önemli. Ve bizde acayip geleneği vardır bu işin. Mesela asker arkadaşlığı çok önemlidir, hiç unutulmaz. Asker arkadaşını kimse unutmaz. Adını, soyadını, memleketini eksiksiz hatırlar herkes asker arkadaşını. Önemlidir. Başka? Okul arkadaşlığı. Önemli. Çocukluk arkadaşı var dersin. Bak ne kadar önemli. Hep arkadaş. İş arkadaşı vardır. Ama en önemlisi ne biliyor musunuz? Hayat arkadaşı. Evet, hayat arkadaşımız yani eşimiz efendim. Eşim diyorsunuz ya, bu benim eşim. Biz evliyiz, işte hanım, bizim bey falan. Aslında hayat arkadaşı. İlahi taksimattan birbirimize biz düşmüşüz. Allah birbirimize takdir etmiş. Yani bana Allah'ın taksiminde eşim, eşime de ben düşmüşüm. Bir kere bu 2, 2, 4. Ve bundan sonra bu hayatı beraber yürüyeceğiz. Varlıkta da, yoklukta da, hastalıkta da, sağlıkta da bizden başka birbirimize destek olacak kimsemiz yok gibi düşünüp olsa bile bundan sonra omuz omuza bu hayatı beraber yaşayacağız. Bir aile kuracağız, çocuk yetiştireceğiz. Kısacası uzatmayayım. Hayat arkadaşı acayip önemli bir şey. Arkadaşların en önemlisi. Yani en çok kıymet vermemiz gereken arkadaş, hayat arkadaşımız. Hiç incitmeyeceğimiz, hep gönlünü hoş tutmaya çalışacağımız. Adeta bizim hayatımız onun mutluluğuna bağlıymış gibi davranacağımız kişi hayat arkadaşımız, eşimiz. Onu memnun ettik mi? O razı oldu mu? Gerisi tamamdır, ben size söyleyeyim.
Eşler birbirinden razıysa o hanede bereket de olur, saadet de olur, mutluluk da olur. Yeter ki birbirlerinden razı olsunlar. Birbirlerini mutlu etmeye çalışsınlar. Hayat arkadaşı önemli. Arkadaşlık bu yüzden çok önemli bir şey. Ve hayatımızın yönünü belirler arkadaşlık. Evet, o kadar önemlidir. İyi bir arkadaşa denk gelirseniz, iyi insanlarla arkadaşlık yaparsanız iyi şeylerle muhatap olursunuz. Kötü yola giden kötü insanlarla arkadaşlığınız var, sıkıntı, başınız dertlidir. Allah iyilerle karşılaştırsın diyor. Onun için dua eder büyüklerimiz hep bize. Allah'ım hayırlar yaz başımıza, iyiler çıkar karşımıza diye dua etmişler yıllarca. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadisi şeriflerinde var. Şöyle tarif ediyor arkadaşlığı. Arkadaşlık öyle bir şeydir ki beyaz bir elbiseyle demirci dükkanına girmek gibidir. Ne demek bu? Hiçbir şeye dokunmasan da oradaki kir, toz, pas gelir üstüne siner. Yine arkadaşlık bir koku dükkanına, bir miskçi, amberci dükkanına girmek gibidir diyor. Gene hiçbir şeye dokunmazsın ama bütün güzel kokular üstüne siner. Arkadaşlık böyle bir şey. Sizi etkiler. İnsan insana benzer. Bakın bir arkadaşınız var diyelim, çok samimisiniz. Hayatınızda bunu gözden geçirin, hemen bulacaksınız. Birisiyle çok vakit geçirdiğiniz zaman, çok beraber olduğunuz zaman o insana benzersiniz. O insan da size benzer. Hatta böyle gençlik, çocukluk yıllarınızı hatırlayın. En iyi arkadaşınız, en çok beraber olduğunuz arkadaşınız da hep sizi kardeş zannederler. Sorarlar, kardeş misiniz siz diye. Çünkü tavırlarınız benzer. Ne demek bu? İnsan insana benzer. Yine bir atasözümüz var ya, üzüm üzüme bakarak kararır. Hah, tam da bu efendim. Birbirimizden etkileniyoruz. Güzelliklerden de etkileniyoruz, onları alıyoruz. Ama hoş olmayan bir arkadaşımız var, kötü alışkanlıkları var, ondan da etkileniyoruz. Onun için arkadaşlık çok önemli. Bu dünyada arkadaşsız yaşanmıyor. Bu dünyanın tadı tuzu da arkadaş, Allah muhafaza, felaketi de arkadaş olabilir. Onun için güzel insanlarla, güzel ortamlarda, güzel yerlerde güzel arkadaşlıklar kurmaya gayret edelim. Ama bu bizim elimizde mi? Ya biraz da bu iş kader değil mi yani? Olabilir. Ama siz iyi niyetliyseniz, siz uyanıksanız, sizin kriterleriniz ve çerçeveniz varsa eğer, zaten o çerçevenin dışındakileri arkadaş edinemezsiniz. O yüzden özellikle genç arkadaşlara buradan rica ediyorum. Hassasiyetlerinizi kaybetmeyin. Çerçeveniz muhakkak olsun. Kırmızı çizgilerinizi muhakkak belirleyin ve o çizgilere sadık kalın efendim. Bunu ne belirler? İnancınız, ahlakınız, geleneğiniz, kültürünüz, coğrafyanız. Bunlar sizin çerçevenizi zaten belirler.
Allah hepimize hayırlı arkadaşlar versin. Başta söylediğim duayla kapatayım bugünkü muhabbeti. Allah'ım hayırlar yaz başımıza, iyiler çıkar karşımıza. Amin efendim. Tekrar görüşünceye dek Allah'a emanet olun. Allah'a ısmarladık.